Sevgili kitap dostları, kitap kurtları, evet yine bir kitapla karşınızdayım. Baykuş, Fa- Halit Fahri Ozansoy'un oyunu. bin dokuz yüz on altıda yazılmış. Olay şiddetli bir kış esnasında Anadolu'da meçhul bir köyde geçiyor. İhtiyar bir köylü hasta yatan büyük oğlu Mehmet için hekim getirmek üzere küçük oğlu Nail'i kasabaya göndermiştir. Geceleyin kulübeye bir yolcu gelir. Onunla küçük oğlu bekleşirlerken çocukla gitmiş olan köpek yalnız döner. Çocuğun kazaya uğradığını hükmedip aramaya çıkarlar. Nail'i kaybetmiş olan ihtiyarın büyük oğlu Mehmet de nişanlısı Ayşe'nin yanında son nefesini verir. Yaşlı baba, yaşlı baba bu iki facia karşısında artık çılgına döner. İyi okumalar diliyorum.